yirminci yüzyılın son gerçek devriminin baş aktörü Fidel Castro. Ömrü boyunca pek çok sıfat takıldı adının önüne. Devrimci, diktatör, kahraman, avukat, gerilla. Ama önce avukat ve sonra gerilla. Hukuk fakültesinden çıkıp avukat olduğunda sivil siyaseti denemişti. Ancak diktatör Batista'nın yönetimi ele geçirip seçimleri yok sayması onun için sivil siyasete veda, silahlı mücadeleye merhaba demekti. General Batista'nın diktatörlüğünü ilan ettiği yıl yüz altmış beş kişilik bir birlik toplamış ancak birliğinin her bir üyesi öldürülmüş, o ise kendini zindanda bulmuştu. elli beş yılında afla salıverilen Fidel bu kez sadece silahlı mücadeleye girmekle kalmayacak, Batista'nın da sonunu getirecekti. General Batista yönetime el koymasıyla sivil siyaseti deneyen Fidel'i silahlı mücadeleye itmişti. Daha sonra onu hapse atarak olgunlaştırdı ve sonunda affederek kendi sonunu getirdi. Hapisten çıkan genç Fidel mücadelesini ayağa kaldırmak için Meksika'yı seçti. Burada Arjantinli doktor Ernesto ile tanıştı. Küba için planlarını anlattı. Yoldaş oldular. Ernesto'nun fikirleri sadece Küba için değil, tüm Latin Amerika içindi. Fidel de ilk gençlik yıllarında Kolombiya ve Dominik Cumhuriyeti'nde devrimci hareketlerin içinde bulunmuştu. yirmi altı Temmuz Hareketi. Yoldaşlıklarının adı buydu. seksen iki kişiydiler. Fidel elli altı yılında yoldaşlarıyla Küba'ya döndü. İşler yine beklediği gibi gitmedi. Öldürülenler, yakalananlar on iki kişi kalmışlardı. Daha önce en dibi görmüştü Fidel. Kalan on iki kişiyle dağlara çekildiğinde en dipte değildi. İki yıl boyunca vurkaç taktikleriyle Batista yönetimini yıprattı. Günden güne büyüyen ordusu elli sekiz Aralık'ın son günlerinde Havana'ya girdi. Devrim Fidel ve Che önderliğinde gerçekleşiyordu. Batista Dominik Cumhuriyeti'ne kaçıyordu. Castro o yıl tüm Batista yandaşlarını bir bir idam etti. O güne kadar Küba topraklarının yüzde yetmişi yabancıların elindeydi. Amerikan işletmelerini kamulaştırdı ve halka sundu. Doktor Che'yi yeni sosyalist ekonominin başına geçirdi. Amerikan Başkanı Kennedy onu devirmek için Domuzlar Körfezi Harekatı'nı düzenledi ancak başarısızlığa uğradı. Amerika'nın Sovyetlere karşı Türkiye'ye yerleştirdiği füze sistemlerine karşı topraklarını Sovyetlerin füzelerine açtı. Fidel yaklaşmakta olan nükleer savaşın bir aktörüydü. Sovyetler lideri Kruşçev ve Amerikan Başkanı Kennedy anlaşınca savaşın kıyısından dönüldü. Tüm bunlar yaşanırken Latin Amerika'daki ve dünyadaki devrimci hareketleri de destekledi. Yakın dostu Doktor Che altmış beşte Küba'dan ayrıldı. Devrimci hareketi örgütlemek için önce Afrika'ya sonra Bolivya'ya gitti. altmış yedi yılında ise öldürüldü ve cesedi tüm dünya basınına teşhir edildi. Fidel de hedef tahtasındaydı. C I A toplam dokuz yüz otuz sekiz defa suikast girişiminde bulunup her seferinde başarısız olmuştu. Hayatına birçok kadın girdi. Marita Lorenz ile yaşadığı ilişki en çok konuşulan ilişkisiydi. Çünkü genç kadın Amerika tarafından onu öldürmek için görevlendirilmişti. Lorenz yıllar sonra onu öldürmeye gittiğini ancak sevişip geri dönmekten başka bir şey yapamadığını söyleyecekti. Fidel bu yıllarda otuz binden fazla Kübalıyı Doğu Almanya ve Sovyetlere eğitim amaçlı gönderdi. Onun kurduğu sistem bugün halen dünyada önde gelen eğitim sistemlerinden. Bu sistem tıp alanında da Küba'yı dünyanın en tepesine taşıdı. Yıllar içinde dört yüz binden fazla Kübalı doktoru dünyanın muhtaç bölgelerine gönderdi. Ülkesi yetmişler ve seksenler boyunca Doğu bloğunun en batıdaki temsilcisi oldu. doksanlarda Sovyetler dağıldığında halkına şöyle seslendi: Dayanın, Dayanın, dayanın. Kimilerine göre bir diktatördü. Muhaliflerini hapsettiği ve öldürdüğü söylendi. Çocuklarından biri Küba'dan kaçarak babasının en sıkı muhaliflerinden oldu. O ise iki bin sekiz yılında görevi kardeşi Raul'e devredip iki bin on altıda hayatını kaybetti.